Trabzon'umuzun Akçaabat ilçesinde Cumhuriyet'le yaşıt bir kulübümüz var. Akçaabat Sebat Spor. 1923 yılında kurulmuş bir kulübümüz. Akçaabat bir futbol şehri, spor şehri. Oradan çok kıymetli sporcu futbolcu arkadaşlarımız, ağabeylerimiz, büyüklerimiz yetişti. Fakat Akçaabat'ta bir stadyumumuz vardı. Bu stadyumumuz Millet Parkı yapılmasından dolayı yıkıldı. Akçaabat ilçe ama Türkiye'de 4 ilden fazla nüfus yoğunluğu olan bir ilçemiz. Akçaabat'ımız stadını istiyor. Akçaabatlı stadını istiyor. Bu stadyum sadece Akçaabat için değil, onun hemen yanındaki ilçelerimiz için de çok önemlidir. Bu noktada bir çalışmanız var mı? Ne düşünüyorsunuz? Bir planlamanız var mı? Bu Akçaabatlı'nın ve Trabzon'un, Trabzon'daki futbol severlerin, futbol düşkünlerinin, çünkü futbol bizim hayat tarzımız Trabzon'da. Biz nişan, düğün tarihlerimizi şeye göre ayarlarız. Yani sorarız. Pazar günü nişan, pazar günü nişan da oğlum işte iç sahada mıyız, dış sahada mıyız? Yani öyle bir şehirde yaşıyoruz biz. Onun için bu hassasiyetlerimizi dikkate alırsanız çok memnun oluruz diyorum.